Düşerdi. Sen de ondan kurtulurdun.
Siyasette büyük şansı var.
Onu görürsem ben taş kesilir kalırım vallahi.
Ha, ha.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Böyle kalabalık bir sofrada oturmayalı ne kadar uzun zaman oldu. Hele böyle bir kutlama yemeğinin tadı bir başka oluyor hocam.
Ufak ufak yut şunları. Sonra karnım karnım diye bütün gece inleyeceksin.
Bir şeycik olmaz. Bu akşam yemezsem daha ne zaman yerim ki ben bunu?
İyi, benden söylemesi.
Onlarınki görünmez değil. Aralarındaki bağ düpedüz, apaçık ortada hocam. Sevdaların önünde durmak ne mümkün, öyle değil mi?
Doğru dedin oğlum. Ayrılığın onları ne hale getirdiğini bir ben bilirim. Az çektirmediler bana.
O zaman şimdi neşelenmek en çok senin hakkın hocam. <laughs>
Gülüşen, baklavanın şerbetini yaydın değil mi?
Unuttum. Soğumuştur şimdi.
Dur dur, ben bakarım.
Sıddık, tabağın boş mu senin?
Ne?
Bir şeyler daha alsana.
O zaman ben şu yaptığım çiğ köfteleri mutfaktan alıp geleyim.
Of, aman aman Hacer.
Dur, dur yardım edeyim sana.
Zahmet etmeseydin.
Böyle ince ince dökeceksin. İnsan uzun yıllar tek başına yaşayınca böyle her şeyden anlar oluyor işte.
Baklava açmayı da biliyorum deme.
Bilmiyorum. Ama iyisini bir bakışta anlarım. Ben çiğ köfteleri götüreyim.
Buyurun.
Bakalım beğenecek misin Zerda gelin?
Teşekkür ederim.
Herkes buradayken söyleyeyim. Zerda ile nikahımız çok yakında. İki gün sonra dünya evine giriyoruz.
Bu kadar çabuk mu?
Bana sorarsan yeteri kadar zaten beklemişler Sultan Anam.
Ben artık bebeği yatırayım.